Suriye'nin ikinci büyük kenti Halep'te şiddetli çatışmalar sürüyor. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad halkın kendi kaderini belirleyecek bir savaşla karşı karşıya olduğunu söyledi. Yönetime bağlı birliklerin Halep'te muhaliflerin yoğun olduğu yerlerde ağır silahlarla gerçekleştirdiği saldırılarda onlarca kişi yaşamını yitirdi. Halep'in birçok semti şiddetli sokak çatışmalarına sahne oluyor. Günlerdir yoğun ateş altında bulunan kentte insanlık dramı yaşanıyor. Birleşmiş Milletler'e göre hafta sonunda Halep'teki çatışmalar nedeniyle en az iki yüz bin sivil kenti terk etti.
There are thirty-two schools
Halep'te tespit ettiğimiz otuz iki okul var ve bu okulların her birinde iki yüz elli ile üç yüz elli arasında kişinin barındığını duyduk ya da tanık olduk.
that two hundred fifty to three hundred fifty people,
Yurt odalarında kalan yaklaşık yedi bin kişi var.
seven thousand people um, staying in the dormitory rooms.
Halep'in belirli yerlerinde temel gıda malzemesi sıkıntısı yaşandığı, elektriklerin ve iletişimin kesildiği bildiriliyor. Sağlıklı bilgi akışının olmadığı bölgede askeri helikopterlerin ateş açtığı, tankların da hava saldırılarına destek verdiği belirtiliyor.